Evet arkadaşlar merhaba, ben Münir Hoca. Bugün soru çözüm videomuzla karşınızdayız. İlk sorumuz 2001 yılında sorulmuş bir YGS sorusudur arkadaşlar. Bu dizelerde aşağıda verilen ses olaylarından hangisi yoktur denmiş. Bir bakalım. Önce baygın bir iniltiydi, yamaçtan duyulan. Peki iniltiydi, burada bir ek fiil var arkadaşlar. Ek fiilin i sesi düşmüştür. Bunu bir ünlü düşmesi olarak kabul ediyoruz. Yamaçtan duyulan, evet burada da arkadaşlar bir benzeşme olayı vardır. Benzeşme olayı neydi arkadaşlar? Fıstıkçı şahap ünsüzleriyle biten sözcüklere C, D, G ile başlayan bir ek getirildiği zaman bunlar Ç, T, K'ye dönüşecekti. Evet, bu bir benzeşmedir diyoruz. Sonra bir gölge belirmişti. Yine belirmişti sözcüğünde gördüğünüz gibi arkadaşlar bir ek fiil vardır. Burada i düşmüştür. Yani bir ünlü düşmesi olarak bunu kabul ediyoruz. Kuş uçmaz yoldan. Köyümün titreterek bağrı, yine bu bağırdır arkadaşlar. Yine bir ünlü düşmesi var burada. Yanık toprağını, toprağını dediğimiz zaman buna da biz sert ünsüz yumuşaması diyeceğiz. İnliyor. Evet, inliyor aslında bu inlemektir arkadaşlar. Yine bu bir daralma olacaktır. Bizim doğru yanıtımız gördüğünüz gibi arkadaşlar B seçeneğidir diyoruz. Evet, ikinci sorumuz. Bu cümlede aşağıdaki ses olaylarından hangisi yoktur? 2012'de sorulmuş bir sorudur. Verdiği, evet bu bir ünsüz yumuşamasıdır. Ünsüz yumuşamasını biz burada gördük. Her uzun aranın ardından yine burası arttır arkadaşlar. Bir ünsüz yumuşamasıdır. Yeni albümüyle, evet burada ile arkadaşlar bir ünlü düşmesi var burada. Seçeneklerimizde var mı? B seçeneğini de biz gördük. Gönlümüz, yine gönül sözcüğünde arkadaşlar bir ünlü düşmesi var. Fethetmeyi, yine fetihtir bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir ünlü düşmesi var. Başaran, pop müziği, evet müziği bu bir ünsüz yumuşamasıdır. Görmüştük zaten. Sanatçısı arkadaşlar, sanatçı, evet bu bir benzeşme olayıdır. Bu kez eski şarkılarını yeniden yorumlayarak geçmişe, bugünün penceresinden bakıyor. Ve dinleyiciyi yine oldukça oldukça bir benzeşme olayıdır. Etkiliyor, etkilemek. Bunu da bir daralma olarak görüyoruz arkadaşlar. Evet, bizim sorumuzda B seçeneğindeki ifade yoktur. Ünsüz türemesi bizim cevabımız olacak.
Evet, üçüncü sorumuz 2013'te sorulmuş bir sorudur arkadaşlar. Hangisi yoktur denmiş. Eskiden ülkelerin zenginliğini, evet zenginlik dediğimiz arkadaşlar bu bir ünsüz yumuşamasıdır. B seçeneğini gördük. Sahip olunan toprak ve doğal kaynakların miktarıydı. Evet, burada arkadaşlar bir ünlü düşmesi diyoruz. Zenginleşmenin yolu daha geniş topraklara hükmetmekten, yine hükümdür burası arkadaşlar. Burası da bir ünlü düşmesidir. Geçiyordu. Yine ek fiil burada düşmüş arkadaşlar. Burası da bir ünlü düşmesi. 20. yüzyılın ikinci yarısında bilimsel araştırmalara ağırlık verilmesiyle burada da bir ünlü düşmesi var. Bu anlayış değişti. Evet, değişti. Bu bir benzeşme olayıdır arkadaşlar. Bilgi üretimi önem kazandı. Evet, şu an C ve E seçeneği var. Peki ulama var mı arkadaşlar? Ulama nedir? Ünsüzle biten bir sözcükten sonra ünlüyle başlayan bir sözcüğün gelmesidir. Ulama seçeneğini de biz buradan çıkardık. Evet, doğru yanıtımız ne olacaktır? E seçeneği olacak. Evet, dördüncü sorumuz bu dizelerde aşağıdaki ses olaylarından hangisi yoktur denmiş. 2014'te sorulmuş bir soru. Alnıma düştükçe damlalar sıkça. Evet, alnıma, bu alındır arkadaşlar. Ünlü düşmesi. Düştükçe, evet şu altını çizdiğimiz sözcükte arkadaşlar birden fazla ünsüz benzeşmesi vardır. Evet, C seçeneğimizi de gördük. Sıkça, yine burası da bir benzeşmedir. Kalbimi, kalp, evet bu bir ünsüz yumuşamasıdır. Karanlık şeylerle yordum, şeylerle, şeyler ile arkadaşlar. Evet, ünlü düşmesidir. Etrafı acı bir gölge sardıkça. Siz gülüyordunuz, ben ağlıyordum. Yine ağlamak arkadaşlar bir ünlü daralmasıdır. Bizim doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Evet, beşinci sorumuz 2018'de sorulmuş yeni bir soru arkadaşlar. Hangisinde ünlü düşmesi yoktur denmiş. Evet, bir numaralı sözcüğe baktığımız zaman benzetirim. Bildiğiniz gibi benzetmek benizden gelir arkadaşlar. Bu bir ünlü düşmesidir. 2 numaralı öncülümüzde oynayan, oynayan tabii ki bu oyundan gelir. Yine bir ünlü düşmesi vardır. 3'e baktığımız zaman ayrıntılar, ayrıntı ayırmaktan gelir. Bu da bir ünlü düşmesidir. Dördüncü öncülümüz çevre, çevirmekten gelir bildiğiniz gibi. Evet, burası da bir ünlü düşmesi. Ama 5'e baktığımız zaman arkadaşlar 5'te herhangi bir ünlü düşmesi yoktur diyoruz. Evet, devam ediyoruz.
Bu defa ekranımızda 2019'da sorulmuş bir TYT sorusu var. Yine ses olaylarından hangisi yoktur denmiş. Tüm hayvanların vücudu, evet bu vücuttur arkadaşlar. Bu bir yumuşamadır. Ünsüz yumuşaması diyoruz. Dokulardan ve dokuların birleşmesiyle, evet daha önce de söylediğimiz gibi arkadaşlar buradaki ile bir ünlü düşmesidir. O halde bizler C seçeneğini de burada gördük. Meydana gelen organlardan oluşur. Dokular vücudun, yine vücut arkadaşlar, burası da bir ünsüz yumuşamasıdır. Çeşitli kısımlarını ve organlarını oluştururken, evet oluştururken arkadaşlar bu defa burası bir benzeşmedir gördüğünüz gibi. Küçük, küçücük, evet burada bir ünsüz düşmesi var arkadaşlar. Evet D seçeneğimizi de gördük. Kıvrımlı, evet burası da kıvırmaktan gelir, bu bir ünlü düşmesidir ve karmaşık yapılara dönüşür. Epitel hücreler bu yapıların oluşmasında temel bir işleve sahiptir. Evet sahiptir, bu da bir benzeşmedir arkadaşlar. Bu hücreler sıkı bir şekilde istiflenerek derinin, kan damarlarının ve organların dış tabakalarını meydana getirir. Evet A, B, C ve D seçeneklerini biz görmüştük arkadaşlar. E seçeneği bizim cevabımız olacaktır. Evet 7 numaralı sorumuzda bu parçadaki numaralanmış sözcüklerin hangisinde birden fazla ses olayı vardır? 2015'te sorulmuş bir sorudur. İlk cümleye baktığımız zaman altı çizili sözcükte arkadaşlar bir tane ses olayı vardır. Oluşturdukları bu bir benzeşme olayıdır. İkiye baktığımız zaman yaşayan, burada herhangi bir ses olayı yoktur. Üçe baktığımız zaman sonuç, sonucu dediğimiz zaman bu defa bu bir yumuşamadır arkadaşlar. Sert ünsüzlerin yumuşamasıdır. Oluşturduğu, evet burada oluş, oluştur dediğimiz zaman bu bir benzeşmedir. Oluşturduğu, burası da bir yumuşama olacaktır. Beşe baktığımız zaman gelenek, geleneği arkadaşlar burası bir yumuşama olayıdır. Evet doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Evet 8. sorumuz ve son sorumuz arkadaşlar. Sözcüklerin hangisinde birden fazla ses olayı vardır? 2015 yine LYS'de sorulmuş. Birden fazla ses olayı isteniyor bizden. Evet 1'e baktığımız zaman kayakçıların, kayakçı bu bir benzeşmedir. 2 numaralı öncülümüz dikkatsiz, dikkatsizliği, burası da bir yumuşama olacaktır. 3'e baktığımız zaman tehlikeyi, burada herhangi bir ses olayı yoktur arkadaşlar.
Efendim hissetmek 4 numaralı öncülümüzde. Evet, burada bir ünsüz türemesi var gördüğünüz gibi arkadaşlar. 5'e bakalım. Oynanmayacağını, bir kere oynanmayacağını bu oyundan gelir, bir ünlü düşmesidir. Şuradaki yumuşak G'miz de arkadaşlar K sesinin G'ye dönüşmesiyle oluşmuştur. Dolayısıyla bizim seçeneğimiz E seçeneği olacaktır diyoruz. Evet, bu videoda da sizlerle birlikte olduk. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.